Arkadaşlar selam. Beytepe'deyiz. Kent İncek'teyiz. Burası çok yeni bir proje. 4+1 bir daire sunumu yapacağız. Daire dış kapısından girdiğimiz zaman geniş dikdörtgen, önü peyzaja bakan bir cephe olan daireye sunum yapıyoruz. Yanlarımız inşaattan çıktığımız için biraz kirli. Anıl Bey, isterseniz şöyle bir peyzajımızı da gösterin. Ortada bir suni havuzumuz olacak. Büyük bir peyzaj alanımız. Karşımızda sosyal tesislerimiz var. Tesisimizde spor salonu var. Bu büyük Beytepe'nin, İncek'in en büyük projelerinden bir tanesi bu. Daireye girdiğimiz zaman karşımızda bir tane giyinme dolabımız var. Sol tarafımızda genişçe bir mutfağımız var. Büyük aileler için çok keyifli bir mutfak. Mutfağın yavrusu diyebileceğimiz burada bir yemek odamız ve kiler, gümüşlük, çeyizlik diye adlandırdığımız bir alanımız var. Dairemiz 150 metrekare, net 150 metrekare. Burada koridorla odalara geçiliyor. Ortak bir banyomuz var. Karşıda bir çocuk odamız var. İdeal ölçülerde keyifli bir çocuk odası. Projemizde sadece C1 ve C2 bloklarda normal ısınma sistemi olarak petekler kullanılmış. Diğer blokların tümünde yerden ısıtma kullanılmış. Burada da bir odamız var. Anıl Bey, gezerseniz sevinirim. Yine çocuk odası olabilir, yaşlı odası olabilir. Antrede dolaplarımızda çamaşır ve kurutma makinesi için tesisatlar bırakılmış. Burada saklama alanlarımız var. Dolaplarımız var. Burası king size ebeveyn odası. Ebeveyn odamızda çok büyük olmamakla birlikte bir giyinme odamız var. Burasının gardıropları yapılmamış ve ebeveyn banyomuz var. Gelişmekte olan bir lokasyon. Güzel bir proje. Yeni müşterilerine şimdiden hayırlı olsun. Kent İncek'le alakalı sorularınız için telefon bekliyorum.